Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Manager 2023'te Napoli kariyerimizin 3. sezon 16. bölümünde beraberiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koskoca 16 bölüm oldu. 3. sezondayız. Bugünkü maçlarımız Bologna maçı, Inter, PSV ve Lazio maçlarını yapacağız. 4 maç. Şampiyonlar Ligi'nde 1 puanla başlamıştık. En son ligde 5'te 5'te gidiyorduk. Devam ediyoruz. 11'imiz bu. Değişiklik yok. Şampiyonlar Ligi'nde tek Ferdi oynayamayacak. O kötü oldu. Devam. Ses hala az kısık olabilir, kusura bakmayın. Abi çok iyi oynuyoruz derken Adeyemi attı sonra Adeyemi geçen yıl bölümde kaldığı yerden devam ediyor. Ne kadar doğru bir transfer olduğunu kanıtlıyor Adeyemi. Kayke'nin yerine nerede bir oyuncu? Burak Yılmaz. Burak Yılmaz Adeyemi değişikliği yani. Maç Adeyemi'nin tek golü 1-0 bitiyor. Güzel. Bölüme 1-3 puanla başladık. Adeyemi devam. Eskiden sezon sonu Adeyemi gol kralı yapacak. Konya'da İbrahimovic gol kralıydı. Burada Adeyemi. FM'de de her şey hazır arkadaşlar. Kadroyu kurdum. Burada keşfettiklerim, burada baktıklarım, iyi olabilecek diye düşündüklerim ve Gürkan abinin gerekene kanalında ona keşfettiği birkaç oyuncuyu ekledim. Liste hazır. Bayağı bir kalabalık liste oldu. Hala öğrenmeye çalışıyorum FM'yi ne yapmam gerekiyor diye taktik maktik. Onu da ayarlayıp videosunu çekeceğim. Bu arada bu videoyu saymazsak 3 video sonra kanalımın 100. videosunu yüklüyorum arkadaşlar. Bunda 97 oluyor. Yani bundan sonra 3 video daha eklediğimde 3. videoda 100. videoya ulaşmış olacağız. Yani kanalımız 4 yılda büyüdü arkadaşlar. Siz de benim yanımda olduğunuzu teşekkür ediyorum. Kapışma ligi devam ediyor. Akşam gelecek maç. Yine çok kötü yenildik ama artık alıştık. Diyecek bir şey yok.
Seneye hazırlanacağız. Burada Gürbüz, Gökten Gürbüz 62 olmuş. Güzel. Anastari 62 olmuş. Başka Lahtimi 69 oldu. İyi iyi. Williams'ı sağ bekte oynatıyoruz olmalı. Bir şeyler düşünüyor Ferdi yokken. 2-1 derim. Rakip Inter diyorlar. Korkuyor musunuz diyorlar. Hayır diyoruz. Ligde 18 puanla 6-6 ile gidiyoruz. Rakip Inter. Aynı 11 değişiklik yok. Sakiniz. Bu maçtan sonra PSV maçı var. Lazio. Ve bir maç daha yapıp bitiririz muhtemelen. 4 maçla beraber 5 maç olur. Artık videolarda 5 maç yapmaya çalışıyorum çünkü arkadaşlar. Ne kadar olursa olsun. Kim Min-jae sakat gördü. Çok kötü oldu bizim için. Derken Serkan Bakan. Inter'in şutu yok. Biz 7 şutta, 8 şutta, 9 şutta 4 isabet arttırıyorum artık. Adeyemi de 2 attı. İlk yarı 2-0. Dikkat ki kötü bakıyor. Jamie Bynoe Gittens gir. Inter'in şutu yok. Biz 10 şutta 5 isabet derken Adeyemi 3-0. Ve Inter'i 4-0 yeniyoruz. Adeyemi hat-trick. Bölüm sonu bakacağım Adeyemi ne yapıyor? 4 gol. Gerçekten taktiği oturttum takıma, doğru transferler ve Napoli'nin durumu bu. Ben bunları Real Madrid'e gidersem, Barcelona'ya gidersem yanımda götüreceğim oyuncular. Serkan Bakan, Adeyemi bunları götürürüm yanında. Onlar net. Bynoe Gittens olsun, Flint olsun, gençlerin hepsini götürürüm yanında. Ama en büyük Atletico Madrid hedefim var şu an. Real Madrid, Barcelona değil, Atletico Madrid çalıştırmak istiyorum çok. İspanya'da, İngiltere dersiniz. Tabii ki de City.
Juventus yendi, Sassuolo yendi, Lazio yendi, Atalanta yendi, Monza yendi. Williams sen aynı. Şimdi bunlar şu an hiçbirini alamıyoruz. PSV maçı, Lazio ve Milan maçına, belki de Fenerbahçe maçını da yapabiliriz ya da Fenerbahçe maçına bir sonraki bölüme bakıyoruz. PSV Lig'de 5'te 5 gidiyormuş. 6-6. Güzel. Biz de iyi gidiyoruz. Lig'de 6-6 ile gidiyoruz. Da 7-7. Tek fark onlar Hollanda. Biz Türk, biz İtalyan takımıyız. Türk diyorum. Yeni hocası Oliveira olmuş bizden. Üçü de zaten bizdenmiş. Aynı takımda bakalım bizden kim var. Oliveira, Kimpembe, Serkan Bakan, Adeyemi. İstatistiklere bakmak istiyorum. Adeyemi 16 gol. Adeyemi coştu zaten. 4 bildirim. İlgili. Ayın kulüp oyuncusu Adeyemi zaten bekliyorduk. İşte kiralıktaki oyuncular. Tavares maça çıkmış. Bekçi hala çıkmamış. Yani biraz sıkıntı var. Vitinho çıkmıyor. Şimdi şurayı da baktıracak bakalım. Oliveira şey. Şöyle büyük kulüp adam var mı Napoli dışında, şöyle İspanya'dan falan bakmak istiyorum. Yani olmaz zaten Paris'ten. Bunlar arasında bakıyorum arkadaşlar. Stade Reims. Hadi Reims olmaz ama Reim'i deneyelim. Reims zaten kötü takım ama belki devre arası kabul ederiz Reim'i. Bakacağım. Evet, bir genele göre reddetmişler. Şimdi devam ediyoruz. Rakip PSV. Şampiyonlar Ligi'ne bir puanla başladık. Ferdi yok. Şöyle bir şey deneyeceğim. İkisi sağda 81. Oliveira sol oynasın. Sanchez sağ oynasın. Ferdi'nin yerine Lahtimi. İkinci yarı Lahtimi'yi sokarız. O da bir Şampiyonlar Ligi oynasın. Rakip PSV. Ruud van Nistelrooy yönetimindeki PSV. Özgür Hoca yönetimindeki Napoli.
Şampiyonlar Ligi'nde artık bir 3 puan istiyoruz. Özgür Hoca kariyerindeki ilk Şampiyonlar Ligi derken Adeyemi. Kvaratskhelia, Sörloth, Lahtimi de diğer tarafa. Olaylardaki Sörloth, Lahtimi değişiklikleri. Biliyorsunuz bugün Fuat Portekiz'i yendi. Ondan Lahtimi'de oynatma şansımız oldu. Adeyemi 2-0. Ve PSV yeniyoruz ve grupta 4 puana çıkıyoruz. Çok güzel. Şimdi önümüzde 2 zor maç var. Adeyemi atmış. Kimpembe 2 asist yapmış. Devam. Trabzon ne yapmış? Trabzon Milan 3-0 yenilmiş. Fener Wolfsburg'u yenilmiş. Yenilmiş evet. Wolfsburg'da 4 puana çıktı. Şu an Wolfsburg'da liderliği oynuyoruz. Bildiğiniz. Avrupa Ligi Galatasaray kazanmış. Başka ne giremedim. Antrenmanlar yapalım. Şöyle sıra sıra koyayım. Şöyle kalecilik. Savunma. Hücum. Ve fiziksel. Tekniği koymayacağım. 6 seviye yaptım. Tekniği koyalım. Hakem Verbies 68 oldu. Bizim genç forvet. Fleet 72'ye gidiyor. Biz aldığımız 69 muydu? Neydi 68 miydi? Reece Williams 78 oldu. Kaan Muradov 53 oldu. İyi. Burak İnce sakatlığı atlatmış galiba. Evet. Monza Verona. Monza ile Torino kazandı. Lazio ve Milan maçlarıyla bölümü bitirelim.
Nottingham Forest'a mesela gidelim. Nottingham Forest'ta iyi bir takım ama şimdi değil. Önce Napoli ile Şampiyonlar Ligi şampiyonu ediyoruz. Ferdi. Haydi çocuklar haydi. Rakip Lazio. Derken Serkan Bakan o da golleri başladı. Napoli 1 Lazio 0. Serkan Bakan. Onu ben her aldığımda hiç yüzümü kara çıkartmıyor. Konya'da da goller atıyordu. Geldi Napoli'de de gollerine devam ediyor Serkan Bakan. Ama Adeyemi sustu. Adeyemi gol atmıyor. Allah Allah. İkinci yarı değişiklik. Sörloth, Jamie Bynoe Gittens. Oyuncular biraz yorgun onun da olabilir ama galibiyet gerekiyor. Derken Adeyemi sustu dedim, golü attı 2-0. Ve Napoli maçı 2-0 kazanıyor. Liderliğe devam ediyoruz. Serkan Bakan ve Adeyemi. İki pırlanta gibi çocuk, iki tane gol. Milan maçından sonra istatistiklere bakacağım. Ferdi ve Adeyemi. Adeyemi golü Ferdi, Serkan'ın golü de Adeyemi asist yapmış. Helal olsun. Serkan bir gol bir asist yaptı. Maçın adamı. Adeyemi. Inter berabere kalmış. Juventus yapmış. Güzel. Paramız arttı bu arada. İyi, paramız arttı. Şimdi 18 yine Fenerbahçe maçından sonra bir sonraki bölüm Gençlik Akademisi'nden raporumuz gelecek arkadaşlar. Bunu şöyle yapayım. Fener maçını da oynayayım. Gençlik Akademisi raporlarını alayım. Öyle maça başlayalım. Bir sonraki bölüm Sassuolo'yla.
Normalde şimdi bitirecek videoyu. Flint 72 oldu. 7,5 milyon değeri var. Güzel. Başka? Kofi. Kofi 61 oldu. Trabzon'a selam diyor. Başka da yok. Hadi. Haydi çocuklar, haydi diyoruz. Şunu sil. Rakip Milan. Ligde artık şampiyonluk maçına doğru gidiyoruz. Kim yok? Williams. Hazır oynasın. Hadi çocuklar hadi. Reklam. Evet, devam ediyoruz. Milan karşısında artık bir galibiyetle devam edelim diyorum yolda. Milan iki şut çekti. Bizim misafirlerle suçumuz yok. Derken Adeyemi. Devam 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 Adeyemi'den. Yine aynı. Sörloth, Jamie Bynoe Gittens. 97'lik sorun yok. Sorun yok. Bir puan da iyidir. Yenemekten iyidir. Bu taktiği ben SM'de oturdu, FM'de otursam gerçekten biz şampiyonluğa kadar gideriz ikincilikten. Oyuncular yani asisti Serkan Bakan yapmış. Bu takımın altın çocuğu Serkan Bakan. Konyalı hemşerileri mutludur. Serkan Bakan arkadaş şu an. Puan durumuna bakmak istiyorum. Şu an ne oldu? Fenerbahçe'ne bakacağız. 25 puandayız. Fenerbahçe hadi. Tek eksik Ferdi. Eski takıma karşı Ferdi Kadıoğlu yok.
Önereceğim Burak İnce oynasın. Maç. Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe'de transfer. Fatih Aksoy Ersin Nesin oldu. Petrato Fernandes. Beşiktaş'a transfer yapmışlar. Umut Meraş. N'Koudou başka da yok. Hızlı oyun. Fenerbahçe maçı. Serkan Bakan'dan, Burak İnce'den bu maçta goller bekliyorum. İki Türk. İtalya'da Fener'i yenmek istiyoruz. 4 puandayız. Hadi hoca hadi. Adeyemi sustu. Serkan sustu. İlk yarı 0-0. Devam. Fener'le beraber kalacağız gibi. Derken Adeyemi. Adeyemi. Fener yeniyoruz. Bölümü Fener galibiyetiyle bitiriyoruz. Çok güzel. Napoli kazandı. Karim Adeyemi. Asist kimden? Bellingham'dan bu kez. Jude Bellingham. Fenerbahçe Gedson Fernandes, Osayi, Petritta, Batshuayi, Pedro'yu çıkartmış. Umut Rossi, Joshua King, Alioski, Valencia'ya sokmuş ama biz aynı 11'de çıktık. Golümüzü attık. Goodbye Fener dedik. Puanı 7 yaptık. Çok güzel. İstatistiklere bakıp bu maçı bitirelim. Grubun diğer maçında Wolfsburg yenmiş. Wolfsburg da 7 puana çıktı. PSV'yi yendi. Trabzon CSK ile beraber kalmış. Trabzon 4 puana çıktı galiba. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. İstatistiklere bakıp videoyu bitirelim.
Gençlik geldi. Ben çıkıp girme değişiklikler zaten derken. Ben çıkıp gireceğim ya arkadaşlar. Onlar zaten değişecek, kaydetmiyorum. Ben ona en iyi oyuncu 99 potansiyeli çıkartana kadar çıkıp giriyorum. Onda sorun yok. Bu oyunun hilesi şu an. Antrenman yaptırmayacağım şimdi. Şampiyonlar Ligi'nde ilk 3 haftanın fikstürüne bakalım. İstatistiklere bakıp videoyu bitireyim. Kıta kupaları. Şampiyonlar Ligi. Trabzon 4 puanla 3. CSK'nın arkasında. Başka biz varız. Biz Fenerbahçe'yi geçtik. 7 puandayız. PSV ile Fener beraber şu an aynı. Sürpriz var mı buna bakıyorum böyle. City. City 2 puan daha. Oha. Benfica 6, City 2, City'ye ne oldu? Başka City'ye hoca gerekiyorsa ben giderim arkadaş. Kadro Ederson var, Diaz falan var. İyi. Haaland duruyor mu? Haaland da duruyor. Allah Allah. Transferler. Çok saçma transferler yapmışlar. Tanganga var mesela boşta 25. K2'yi biz aldık zaten. Allah Allah. Bir sürü oyuncusu gitmiş. Diyecek bir şey yok. Allah Allah diyoruz. Bakayım başka bölüm bu. Cezayir. Real Madrid grubunda Celtic'e şaştım. Liverpool, Roma. Roma'yı ben Avrupa'ya bekliyorum biraz. Inter. Tamam. A grubu normal. UEFA Avrupa Ligi'ne bakıyoruz. Normal, normal. C grubu normal. D grubu normal. E grubu Galatasaray 3. D grubunda yani 3 puan fark var. Daha bitmedi. 3 hafta var. E grubu normal. F grubu normal. G grubunda tuhaflık yok. H grubunda güzel. I grubunda Valencia Shakhtar'ın arkası o biraz tuhaf. J grubunda normal. K grubu iyi. Salzburg bittiği anda geçebilir. L grubunda da Adana Demirspor 4 puanda. Evet, istatistiklere bakıp videoyu bitirelim. Kadro diyoruz.
Ve atılan gollerde 21 gol Adeyemi. Serkan Bakan 5. Kvaratskhelia 3, Bellingham 2, Burak Yılmaz 1, Sörloth 1. Başka gol atan yok. Astar'da Kimpembe lider 7, Oliveira 3, Bellingham'da Serkan Bakan, Kim Min-jae, Adeyemi, Meret, Kvaratskhelia 2, Ferdi Kadıoğlu, Baro ve Sörloth da bir asist yapmış. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hepinize bay bay diliyorum. İyi akşamlar.